Bismillah. İmam Gazali rahmetullahi aleyhin Mukaşefetul Kulub, Kalplerin Keşfi adlı eserinde 25. bölüm başlığı olan aşırı ihtiraslar konusunu okumaya devam ediyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bu ümmetin ilk huzur ve selameti zühd ve yakin sayesinde olacağı gibi en son çöküntüsü de cimrilik ve uzun vadeli emeller, tuli emel, bunlara sarılmaktan ileri gelecektir. Ümmül Münzir'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabilere, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabilere, sizler Allah Celle Celaluhu'dan utanmıyor musunuz? Sahabiler neden ya Resulullah dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara şöyle karşılık verdi. Yiyemeyeceğiniz kadar çok servet yığıyorsunuz. Ulaşılması mümkün olmayan uzun vadeli emellere, tuli emeller peşine koşuyorsunuz. Oturamayacağınız evler yükseltiyorsunuz. Sahabelerden Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh buyuruyor ki, bir gün Usame bin Zeyd, Zeyd ibn Sabit'ten bedelini bir ay sonra ödemek üzere 100 altına bir cariye satın almıştı. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derken işittim. Usame'nin bir ay vadeli alışverişe girişmesi size acayip gelmedi mi? Hiç şüphesiz Usame kendini uzun vadeli emellere kaptırmıştır. Varlığımı kudret elinde tutan, varlığımı yedinde tutan Allah'a yemin ediyorum ki, ben her gözlerimi açtığımda göz kapaklarım bir daha kapanmadan Allah Celle Celaluhu'nun canımı alacağını düşünürüm. Gözlerimi bir yere her çevirişimde bakışlarımı indirme fırsat bulamadan öleceğim sanırım. Ağzıma her lokma alışta onu yutamayacağımı ve öldükten sonra gırtlağımda kalacağını aklıma getiririm. Sonra şöyle buyurdu. Ey insanlar! Eğer aklınız başınızda ise kendinizi ölüler arasında sayınız. Çünkü nefsimi kudret elinde tutan, yedinde tutan Allah'a Celle Celaluhu yemin ederim ki size bildirilen akibet göz açıp kapayıncaya kadar başınıza gelecek ve bunun önlemeye hiç gücünüz yetmeyecektir.
Evet, bu Aşırı ihtiraslar başlıklı bölümde okumaya devam etmek üzere. Allah'a emanet olun.